X eşittir on altı faktöriyel olmak üzere sekiz çarpı on iki çarpı on altı çarpı nokta nokta altmış dört ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Buraya baktığımız zaman ardışık sayılar dörder dörder artıyor ve dördün katı olan sayılar. Bu ifadeyi aşağıya alalım. sekizi dört kere iki yazalım. on ikiyi dört kere üç yazalım. on altıyı dört kere dört yazalım. Nokta nokta altmış dördü de dört kere on altı yazalım. sekiz bununla, on iki şununla, on altı üçüncüyle, altmış dört de son iki ile eşleşiyor. Çarpanların her birinde dört çarpanı var. Bu dört çarpanlarının sayısı kaç tanedir? iki, üç, dört, en son on altı. Yani burada on beş tane sayımız var. O zaman dörtlerin sayısı on beş tanedir. Bunların arasında çarpı olduğunu unutmayın. Yani şöyle düşünün. dört çarpı dört çarpı değişme özelliği var. Nokta nokta dört. Bu ifade neye eşittir? on beş tane olunca dört üzeri on beşe eşit olur. O halde bunları yan yana getirirsem buradaki dört çarpanlarını dört üzeri on beş olur. Çarpı geriye kalan çarpanları da yan yana getirebilirim. iki, üç, dört, nokta nokta on altı. Burası on altı faktöriyel olur. Sonuç iki üzeri otuz çarpı on altı faktöriyel olur. on altı faktöriyeli x demişti. Sonucumuz iki üzeri otuz çarpı x olur. Yani cevap C şıkkı olur.